Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve abone olup like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Şimdi bununla iki tane arkadaşlar video çekecektim. Şöyle yazdım. Yani böyle ben yazdım. Bu da dedi ki sen beni tanıyor musun? Ben de Görkem'in arkadaşısın yazdım. Çünkü ben öyle biliyorum. Ben öyle biliyorum. El Primo ne yapıyorsun? Baba şuraya bak. Kuşu vuralım mı? Manyak mısın sen El Primo? Cevap da yazdım arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Çıldırdım. Şşt, koltuk altın temiz mi bir baksana. El Primo. Nereden başlattın şu konuyu? Yüzünü göster adamsan. Adamı lan yapıştırırım suratına. Sus. Sapık. Sapık. Bir de soyunmuşsun. Mal mısın oğlum? Bak pataklarım bak. Şu kasları görmüyor musun? Ya. Allah aşkına git ha. Dönme sen gel valla. Bomba ister misin sana vereyim. Neyse yok edersin. Senin gerçek adın Bombacı Bülahim mi? Çabuk söyle. Evet. Bombacı Bülahim hadi görüşürüz. Ya evladım. Bul sen gel.
Gel bizim mekana, senin de kabadayı yapak.
Havalı olmak istiyor musun dostum? O zaman
Gel taretimden bir oyna.
ayı, ayı yanımda dur. Gel şunu yiyek. Sen bir şey demeyeceksin değil mi? Yok. Hadi. Kıyafet çok güzel. Hayır hayır hayır. Det. Tatile gitmek istiyorsan buraya yaz yazmaz.
Gel. Gel lan buraya.
Evet. Barley geldi. Anam. Ne istersin? Gazoz, limonata. Yok kola, yok su. Meyve suyu ne istersin? Yok bir şey istemeyeceğim. Tamam tamam baba baba Güzel. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar. Bir büyük kutu biriktirmiştim. Canım arkadaşlar inşallah karakter çıkar abi. Abone olup like atmayı, zil butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bismillah. Hadi gözümü kapattım.
Ama yok. Bakın bir yazmıyor. Oğlum burada. Kimden video çekeyim ki? Oğlum hadi artık ya. Video çekiyorum. Yani çünkü diğerlerini tanımıyorum ben arkadaşlar. Yani tek tanıdığım bu. Yani bir de kulübümden ben kulüp kişileri alıyorum arkadaşlar. Onlarla video çekerim.
Ready for another?
Abi lan. Oğlum en alt kupadayım bu arada arkadaşlar. Abi gel Allah aşkına, bir başka kulüpten biri yok. Bak burada kulüp işareti yok. Bak burada da kulüp işareti yok. Olsa alırım yani. Bunlar niye olur?
Another round.
O inatla gelmiyor. Neyse kupa katacağım ben arkadaşlar. Kupa katacağız. Şu elimize alalım. Yeni karakterimiz olsun. Tamam benim kupam bu kadar. Oyun ne kadar? Neyse tamam. Orada buradan Supercell'e iki çift lafım var. Bana karakter var artık. Bekle artık karakter var bana. 10 yıldır bu kadar karakter. Ben 10 yıldır yaşamadım bile lan, ne 10 yılı? Bir dakika o yanlış oldu, dur. Dur, dur o yanlış oldu. Oğlum daha 8 yıldır yaşıyorum ben. Neyin kafasını yaşıyorum? Neyse. 2 yıl oldu lan. 2 yıl lan. Mert. Artık bir. Let's go, let's go. Ama niye ki zaman Allah video çekeceğim. Video oldu. Bize gel. Gelsin. Video çekek. Şuna bak ya. Şuna bak. Bu gelmiyor. Tam bunu eledim. Bunlar zaten elenmiş. Hayır sen niye gelmiyorsun da sen hep gelirdin. Nereye gelmiyorsun? Şuna bak ya. Herkes bana küsmüş. Ne oluyor böyle? Neden?
Lan! Abi ne kadar, niye böyle yapıyorsunuz ama? Allah'ım ya Rabbim. Bunu yapmak istemiyordum ama gerçekten son hak etmem gereken. Gerçekten bunu kesinlikle hak ettim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu yapmak istemezdim ama gerçekten hak etti.
I'm so overpowered about this.
Onun hesabına geçtim. Gördüğünüz gibi. Onun zehirler hesabına geçtim. Abi gerçekten yapmak istemezdim. Ama yaptım yani, gerçekten inatla yaptırdı var ya. Kesin gelir bu sefer bak. Bak bak kesin gelir. Çünkü oğlum nasıl gelmiyorsun lan? Vay be. Hainmiş arkadaşlar. Hain bunu öğrendi. Dünyada bu kadar. Olacak lan adam. Vallahi ben buradayım. Evet, yine yalnız bir gün geçirdik arkadaşlar. İstemiyor kimse bizi, bir istemiyor lan. Ne istiyorsunuz benden? Ne? Ondan sonra zıkkım istemiyor. Hiçbir şey istemiyoruz. Allah zıkkım olsun var ya. Neyse kendi videomu.